Bilgilendirme. Bu video clickbait değildir. Bu videoda gerçekten 200 tane mega kutu açtım ve sizlerle bunu paylaştım. Çok zamanımı aldı. Videoyu çekmek, videoyu editlemek, videoyu yüklemek, yayınlamak, her şeyiyle birlikte baya baya zamanımı verdim. O yüzden sizlerden şu ana kadar istemediğim bir beğeni istiyorum. Çünkü bu videonun fazla izleneceğini düşünüyorum. 5000 beğeni inşallah atarsınız. Ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü diğer Brawl Stars oynayan YouTuber'lardan daha farklı içeriklerimin olduğunu düşünüyorum. Lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videoda 200 tane mega kutu açacağız sizlerle birlikte. 200. Evet, ilk mega kutumuzu açıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. 15. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 21. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 33. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 67. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 106. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 134. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 170. mega kutuyu açıyoruz. 188. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 197. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 198. mega kutuyu açıyoruz değerli arkadaşlar. Sona yaklaştık. 199. mega kutuyu açıyoruz. Tıkladık. Ve arkadaşlar 200. mega kutuyu şimdi açacağız. Aç. Elim gitmiyor. Birden 200'e kadar tek tek söz verdiğimiz gibi kutuları açmayı başardık. Bu videoyu niye yaptık? Kanalımız biraz daha ön plana çıkma ihtimali artsın. Biraz daha insanlar tarafından fark edilsin. Biraz daha kanalımıza vermiş olduğumuz emeğin karşılığını belki bu şekilde yapmış olduğumuz videoyla daha farklı kitlelerin kanalımıza gelmesini sağlayarak karşılamış olalım diye düşündüm. Selamlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bu videoda 200 tane mega kutu açacağız sizlerle birlikte. 200 gerçekten az değil. Ve dükkanda gördüğünüz gibi şu an 2 tane mega kutu var. Bir tane rozet paketi, 250 altın, bir tane büyük kutu, 100 güç puanı, bir tane mega kutu Daryl kostümü ve yukarıda da gördüğünüz gibi bir tane savaş kutusu mevcut değerli arkadaşlar. Videoyu beğenir, kanala abone olursanız bundan sonraki açacak olduğumuz 100 tane rozet paketi videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Ve bundan sonra da yine çekmiş olduğumuz Rank 30, Rank 35, solo, duo, trio oyunda böyle değişik şeyler muhakkak kanalımızda profesyonel videolardan haberdar olmak için muhakkak ve muhakkak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen kutuları açmaya başlayalım. Evet, ilk mega kutumuzu açıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Bakalım ilk kutumuzdan neler çıkıyor. Hızlı hızlı açacağız. 3 yazdı. Shelly, Barley ve gördüğünüz gibi Rosa çıktı ilk mega kutumuzdan. Hemen ikinci mega kutumuza geçiyoruz. İkinci mega kutuyu açtığımızda 314 altın, Rosa, Shelly ve Barley çıktı değerli arkadaşlar. Evet, üçüncü mega kutuyu açıyoruz. Bakalım üçüncü mega kutudan neler çıkacak. 181 altın, Shelly ve Poco çıktı. Dördüncü mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak. 203 altın, Shelly ve Poco çıktı. Beşinci mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 5. mega kutudan neler çıkacak. 218 altın, Shelly ve bundan da Poco çıktı. 6. mega kutuyu açıyoruz. Evet, 6. mega kutudan bakalım neler çıkacak.
2 yazdı, 265 altın Shelly ve bundan da Poco çıktı. Evet, 7. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 7. mega kutudan neler çıkacak. 2 yazdı, 140 altın ve bundan da Poco çıktı. 8. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 8. mega kutudan neler çıkacak. 2 yazdı, 235 altın Shelly ve Poco çıktı. Ve 200 jeton. Evet, 9. mega kutuyu açıyoruz. 9. mega kutuyu açıyoruz. 178 altın Shelly ve El Primo çıktı bundan. 10. mega kutuyu açıyoruz. 10. mega kutuyu açtık. 239 altın Shelly ve El Primo. 200 de jeton çıktı. 11. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 11. mega kutuya tıkladık. Bakalım bundan ne çıkacak? 137 altın Shelly ve Rosa çıktı. 12. mega kutuyu açıyoruz. 12. mega kutudan bakalım neler gelecek. 218 altın Rosa ve yine Shelly geldi. 200 de jeton katlayıcısı geldi. Evet arkadaşlar, 13. mega kutuyu açıyoruz. 13. mega kutudan 238 altın Shelly ve El Primo çıktı. 14. mega kutuyu açıyoruz. 14. mega kutudan bakalım. 224 altın Shelly ve El Primo çıktı yine. 15. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım 15. mega kutudan neler çıkacak. Tıklıyoruz. 217 altın Shelly ve El Primo çıktı. 16. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 16. mega kutudan neler çıkacak. 211 altın El Primo ve Shelly çıktı. Evet arkadaşlar, 17. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 17. mega kutudan neler çıkacak. 17. mega kutu 161 altın Shelly ve Rosa çıktı. 18. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 18. mega kutudan neler çıkacak. 251 altın Rosa ve Shelly çıktı. Evet, 19. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 19. mega kutudan bakalım. 202 altın Shelly ve Poco çıktı. 19. mega kutudan. 20. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 20. mega kutudan neler çıkacak. 344 altın Poco ve Shelly çıktı 20. mega kutudan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın ve lütfen kanala abone olun. Çünkü bu video için gerçekten uğraştık ve zaman harcadık. Umarız videoyu beğenirsiniz ve umarız kanala abone olursunuz. 21. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 21. mega kutudan bakalım 166 altın Shelly ve Rosa çıktı. 22. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 22. mega kutudan neler çıkacak. 224 altın Rosa ve Shelly çıktı değerli arkadaşlar. 600'de jeton. 23. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 23. mega kutudan bakalım. 282 altın Shelly ve Rosa çıktı. 24. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 24. mega kutudan neler çıkacak. 287 altın Shelly ve yine Rosa çıktı arkadaşlar. 25. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 25. mega kutudan neler çıkacak. Tıkladık, 211 altın Shelly ve El Primo çıktı. 26. mega kutuyu açıyoruz. 26. mega kutuya tıkladık. Geldi 292 altın Shelly ve El Primo, 200 de jeton katlayıcı. 27. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 27. mega kutu 243 altın Shelly ve El Primo çıktı gördüğünüz gibi. 28. mega kutuya tıklıyoruz. 270 altın El Primo, Shelly ve 200 jeton geldi.
29. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım 29. mega kutudan 225 altın Shelly ve Barley çıktı. Barley'i ID'yi bağladıkta alıyorduk ama ilk defa Barley çıktı gördüğünüz gibi. 30. mega kutuyu açıyoruz. 30. mega kutuya tıkladık. 263 altın Shelly ve Barley güç puanı, 200 jeton geldi. 31. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım 31. mega kutudan neler geliyor. 218 altın Shelly ve Rosa geldi yine. 32. Mega kutuya tıklıyoruz. Bakalım 32. mega kutudan neler gelecek. Tıkladık. 302 altın Shelly ve Rosa'nın güç puanı, 400'de jeton katlayıcı geldi. 33. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 33. mega kutuya tıkladık. 249 altın Shelly ve Barley çıktı. Az önce yine Barley çıkmıştı. 34. mega kutuya tıklıyoruz. Bakalım 34'ten ne gelecek. 35. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. 110, 177 altın, Shelly ve El Primo çıktı. 36. mega kutuyu açıyoruz. Tıkladık. 36. mega kutuya 202 altın, El Primo ve Shelly geldi. Değerli arkadaşlar, 200'de jeton geldi. 37. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. 292 altın, Shelly ve Barley çıktı. 38. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 231 altın, Shelly ve Barley çıktı. 200'de jeton katlayıcı. 39. mega kutuyu açıyoruz. 39. mega kutuya tıkladık. 272 altın, Shelly ve Rosa çıktı. 41. mega kutuyu açıyoruz. Hadi bakalım 41'in uğruna bir şey gelir mi? 207. Shelly geldi. El Primo geldi gördüğünüz üzere. 42. mega kutuyu açıyoruz. 42. mega kutuya tıkladık. Bakalım buna ne gelecek? 240 altın, Shelly ve El Primo gördüğünüz gibi jeton katlayıcı da geldi. 43. mega kutuyu açıyoruz. 43. mega kutuya tıkladık. 164 altın, Shelly ve El Primo çıktı. 44. mega kutuya tıklıyoruz. 218 altın, Shelly, El Primo ve güç puanı. 45. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 218 altın, Shelly ve Barley çıktı. 46. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım 46'dan ne gelecek? 264 altın, Shelly ve Barley çıktı gördüğünüz gibi. 47. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 47. mega kutuya tıkladık. 176 altın, Barley, Shelly ve gördüğünüz gibi El Primo çıktı. Bu sefer Barley'i alayım dedim, bakayım nasıl olacak diye. Barley çıktı gördüğünüz gibi. 48. mega kutuyu açıyoruz. 268 altın, Barley, El Primo ve Shelly'nin güç puanı ve de jeton katlayıcı çıktı değerli arkadaşlar. 49. mega kutuyu açıyoruz. 49. mega kutuya tıkladık. 201 altın, Barley, Shelly ve Poco çıktı. Barley'i almaya başladım. Bundan sonraki daha fazla karakter çıkma ihtimali olsun. 50. mega kutu. Dörtte birini bitirdik. 256 altın, Shelly, Poco ve Barley, 600'de güç puanı geldi. Jeton katlayıcı pardon. 51. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık mega kutuya. 51. mega kutu Shelly, Barley ve Primo çıktı. 52. mega kutuya tıklıyoruz. Açtık. 329 altın, Barley, Shelly ve Primo gördüğünüz gibi de jeton katlayıcı geldi. 53. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar.
Tıkladık. Shelly ve Primo çıktı. Barley'i almadım bunda. O yüzden böyle oldu. Hatta şöyle yapalım. Barley'i alalım buradan. Bakalım bu sefer nasıl olacak. 54. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 251 altın, Barley, Primo ve Shelly gördüğünüz gibi. Değişmedi yani istatistik. 55. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 185 altın, Barley, Shelly ve gördüğünüz gibi El Primo çıktı. 56. mega kutuyu açıyoruz. 278 altın, Primo, Barley ve Shelly gördüğünüz gibi. 57. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 57. mega kutuya tıkladık. 164 altın, Barley, Shelly ve Poco çıktı. Poco çok nadir çıkıyor. Rosa ve Primo çıkıyor genelde. 58. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Barley, Poco ve Shelly'nin güç puanları. 59. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 213 altın, Barley, Shelly ve Rosa çıktı. 60. mega kutuyu açıyoruz. 60. mega kutudan altın, Rosa, Barley ve Shelly'nin güç puanları. 61. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Evet, 187 Barley, Shelly ve El Primo çıktı. 62. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Barley, Shelly ve Primo gördüğünüz gibi. 63. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Barley, Shelly ve ya El Primo ya Poco ya da Rosa çıktı gördüğünüz gibi şimdiye kadar arkadaşlar. Devam ediyoruz. 64. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly, El Primo ve Barley çıktı. 65. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bu sefer Barley'i almadım. Böyle de bir şey yapalım. Shelly ve El Primo çıktı. 66. mega kutuyu açıyoruz. Altın, El Primo ve Shelly'nin güç puanları. 67. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 67'ye tıkladık. Altın, Shelly, Barley ve gördüğünüz gibi Primo çıktı. 68. mega kutuyu açıyoruz. 68. mega kutu. 198 altın, Shelly, Barley ve Primo gördüğünüz gibi. Şöyle bir efsanevi oranlarına bakalım arkadaşlar. %0.1138 efsanevi, %0.2573 gizemli, %0.5641 destansı, Süper Ender %1.24, Ender Savaşçı %2.76. Bu şekilde arkadaşlar, bunlara rağmen şu ana kadar bir sürü kutu açtık. Açmaya da devam ediyoruz. 69. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Oranlarımızı gördük. 188 altın, Barley, Shelly ve Rosa çıktı. 70. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly, Barley ve Rosa'nın güç puanları. 71. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 71. mega kutuya tıkladık. Altın, Barley ve Poco çıktı. 72. mega kutuya tıklıyoruz arkadaşlar. 72. mega kutudan altın, Barley, Shelly ve Poco çıktı gördüğünüz gibi. 73. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 73. mega kutu tıkladık. Altın, Shelly ve gördüğünüz gibi Rosa çıktı. 74. mega kutuyu açıyoruz.
Rosa, Shelly ve Barley'nin güç puanları. 73. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Altın, Shelly, Barley ve Primo. 74. mega kutuyu açıyoruz. Şu ana kadar Poco, Primo ve Rosa'nın ve Barley'nin dışında başka bir savaşçı çıkmadı. 77. mega kutuyu açıyoruz. Bakalım bundan neler çıkacak. 91 altın, Shelly ve gördüğünüz gibi Primo çıktı. 78. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly, Barley ve El Primo'nun güç puanları. 79. mega kutuyu açıyoruz. Bu sefer Barley'i almadım. Altın, Shelly ve Barley çıktı. Demek ki Barley'i almak lazım ki ihtimali arttıralım. 80. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly, Barley ve gördüğünüz gibi jeton katlayıcı. 81. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bu sefer Barley'i aldık yine ihtimal artsın diye. Altın, Barley, Shelly ve Rosa çıktı. 82. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly, Barley ve Rosa güç puanları çıktı. 83. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım Altın, Shelly, Barley ve Poco çıktı. Bunların dışında bir karakter halen daha gelmedi. 84. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Barley, Poco ve Shelly'nin güç puanları çıktı. 85. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. 296 altın, Barley, Shelly 2 yazdı. Aa, çok iyi. Rosa ve Rosa'nın güç puanı. Ve jeton katlayıcı gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. 86. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly yine güç puanları çıktı. 102. mega kutuyu açıyoruz değerli arkadaşlar. Tıkladık. Altın, Shelly, Barley ve Poco çıktı. 103. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Poco, Shelly, Barley ve jeton katlayıcı çıktı. 104. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Shelly ve Primo çıktı. Bu sefer Barley'i almadım. Farklı bir totem yapayım dedim. 105. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly ve El Primo'nun güç puanı. 106. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Altın, Barley, Shelly ve Poco çıktı. 107. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Poco, Barley ve Shelly'nin güç puanı. 108. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 108. mega kutu. Shelly, Barley ve Poco çıktı. 109. mega kutuyu açıyoruz. Shelly, Barley, Poco. Yine güç puanları. 110. mega kutuyu açıyoruz değerli arkadaşlar. 110. mega kutu Barley, Shelly ve Poco çıktı. 111. mega kutuyu açıyoruz. Sanki her sağ altta bir şey yanınca farklı bir şey çıkacağını hissediyorum böyle Poco veya onun dışında. 112. mega kutuyu açıyoruz değerli arkadaşlar. Barley'i almadım bu sefer yine. Rosa çıktı. 113. mega kutuyu açıyoruz.
Shelly güç puanı. 114. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Barley'i aldım bu sefer. Shelly, Barley ve Primo çıktı. 115. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Primo ve Barley çıktı. Bir de Shelly'nin güç puanları. 116. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 116'ya kadar geldik. 226 Barley, Shelly ve Rosa. Şöyle bir taramara efsane olur. 117. mega kutuyu açıyoruz. Shelly, Barley, Rosa'nın güç puanı yine. 118. mega kutuyu açıyoruz. Evet, 118. 92 altın, 192 Shelly ve Poco çıktı. Artık bunlardan bezdik. 119. mega kutu. Çıkmaz mı bir Leon? Altın, Barley, Poco ve Shelly çıktı. 120. mega kutuyu açıyoruz değerli arkadaşlar. 151 altın, Shelly, Barley ve Poco. 121. mega kutuyu açıyoruz. Yüklenmedi. Poco'nun güç puanı, Barley'nin güç puanı ve Shelly'nin güç puanı. 122. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 122 olduk. Söyleyemiyoruz bile artık. Hadi bir şey çık oradan. Primo çıktı. 123. mega kutuya geçtik. 123. mega kutu Barley, Primo. 124. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 124. Barley, Shelly ve Primo çıktı. 125. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Barley, Shelly ve Primo'nun güç puanı. 126. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Primo çıktı. Bir an yine bir heyecanlandım. 127. mega kutuyu açıyoruz. Shelly, Barley ve Primo'nun güç puanları. 128. mega kutuyu açıyoruz değerli arkadaşlar. Barley, Shelly ve yine Rosa. 129. mega kutuyu açıyoruz. Barley, Shelly ve Rosa'nın güç puanı. 130. mega kutuyu açıyoruz değerli arkadaşlar. Altın, Barley, Shelly ve Poco çıktı. 131. mega kutuyu açıyoruz ama yine büyük kutuya tıkladım. Bir kez daha bunu yapmıştım. 3 yazdı Barley, Shelly ve belki bu şekilde bir değişik bir şey olabilir, bakalım. Shelly, Barley ve Poco çıktı. 132. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Shelly, Rosa. Bu sefer Barley'i almadım. Bu sefer de yine Barley'i almayayım dedim. 133. mega kutuyu açıyoruz. Rosa ve Shelly'nin güç puanları. 134. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 134 olduk. Barley, Shelly ve Poco çıktı. 135. mega kutuyu açıyoruz. Altın, güç puanı Barley, Poco ve Shelly'nin. 136. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Altın, Barley, Shelly ve Rosa çıktı. 137. mega kutuyu açıyoruz. Altın, güç puanı 3 tane savaşçının. 138. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Altın, Shelly ve Poco çıktı. 139. mega kutuyu açıyoruz.
Altın, Poco ve Shelly çıktı yine. 140. mega kutuyu açıyoruz. 140. Tıkladık. Altın, Shelly ve Poco çıktı. 141. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Altın, Barley. 142. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 142. Tıkladık. Altın, Barley ve yine Poco çıktı. Ya Poco ya Primo. 143. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Altın, Rosa diyorum ya. Poco ve Shelly. 144. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Barley, Shelly ve Primo. Bayağıdır Primo çıkmıyordu. <laughs> Güzel. Buna seviniyoruz artık. 145. mega kutuyu açıyoruz. 146. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Hızlı hızlı. Primo çıktı. 147. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Yine güç bandları. 148. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. 3, 2, 1. Poco çıktı. 149. mega kutuyu açıyoruz. Shelly, Poco ve Barley'nin güç puanları. 150. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. 3, 2, Barley, Shelly ve Poco çıktı. 151. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly, Poco, güç puanları. 152. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Altın, Shelly ve Primo çıktı. 153. mega kutuyu açıyoruz. Altın, El Primo, Barley'nin ve Shelly'nin güç puanları. 154. mega kutuyu açıyoruz. 184 altın, Shelly ve Barley. 155. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly, Barley ve Primo çıktı arkadaşlar. 156. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly, Barley ve Poco. <laughs> 157. mega kutuyu açıyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın ve lütfen kanala abone olun. Çünkü bu video için gerçekten uğraştık ve zaman harcadık. Umarız videoyu beğenirsiniz ve umarız kanala abone olursunuz. Altın, Shelly ve güç puanları çıktı. 158. mega kutuyu açıyoruz. 158 olduk. 185 altın, Barley, Shelly ve Primo çıktı. 159. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Barley, Shelly ve Primo'nun güç puanları. 160. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 140 altın, Shelly ve Primo. Barley'i almamışız bu sefer. 161. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly ve gördüğünüz gibi Primo. 162. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Altın, Barley, Shelly ve Primo çıktı. 163. mega kutuyu açıyoruz. Shelly, Primo'nun güç puanları. 164. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Shelly, Barley ve Poco çıktı. 165. mega kutuyu açıyoruz. Hadi bakalım. Shelly, Barley ve Poco'nun güç puanları. 166. mega kutuyu açıyoruz değerli arkadaşlar. Tıkladık. Hadi bir Leon, Poco. <laughs> Güzel. 167. mega kutuyu açıyoruz.
Barley, Shelly ve Poco'nun güç puanları. 168. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Barley, Shelly ve Poco çıktı. 169. mega kutuyu açıyoruz. Tıkladık. Barley, Shelly ve Poco. 170. mega kutuyu açıyoruz. Shelly, Barley. Barley'i oradan almadık, buradan çıktı. 171. mega kutuyu açıyoruz. Tıkladık. Barley ve Shelly'nin güç puanı. El Primo yok. 172. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 3 yazdı. Rosa. Bayağıdır gelmiyordun sen. Hoş geldin. 173. mega kutuyu açıyoruz. 3 yazdı. Güç puanları. 174. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Barley'i almadım. Bakalım ne olacak. 1 yazdı. Çok güzel yazıyorsun da Poco veriyorsun abi. 175. mega kutuyu açıyoruz. Poco ve jeton. 176. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Altın, Barley, Shelly ve Poco çıktı. 177. mega kutuyu açıyoruz. Tıklıyoruz. Altın, Barley, Poco ve Shelly'nin güç puanları. 178. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Altın, Barley ve Rosa. 179. mega kutuyu açıyoruz. Rosa, Shelly ve Barley güç puanları. 180. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 180. mega kutu. Barley, Shelly ve Primo. Bayağıdır keltoşu çıkmıyordu. Özlemiştik. 181. mega kutuyu açıyoruz. Hadi bir Leon. Maalesef. Güç puanları. 182. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Altın. Yine Keltoş. El Primo geldi. 183. mega kutuyu açıyoruz. Tıkladık. Altın, Barley, Primo ve Shelly'nin güç puanları. 184. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Primo. Yine 3. 3 defa oldu. 185. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 3, 2, Shelly ve Primo gördüğünüz gibi. 186. mega kutuyu açıyoruz. Bu sefer mega kutu Daryl'ı aldım sağda. Bakalım bir şey olacak mı? 4 yazdı. Barley, Shelly ve Primo yine her zaman olduğu gibi 4 yazıyor ama sonrasında Primo'nun güç puanı geliyor. 187. mega kutuyu açıyoruz. Tıkladık. Hepsinde güç puanı geldi. 188. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Altın, Shelly ve Rosa. 189. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 190. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Shelly, Barley ve Rosa çıktı. 191. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar.
Rosa, Shelly ve Barley'nin güç puanı. 192. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Shelly, Barley ve Poco çıktı. 193. mega kutuyu açıyoruz. Shelly, Poco ve Barley güç puanları. 194. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Ve Rosa. 195. mega kutuyu açıyoruz. Altın, Barley ve Shelly, Rosa'nın güç puanları. 196. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Bir Rosa. 197. mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 198. mega kutuyu açıyoruz değerli arkadaşlar. Sona yaklaştık. 2 Shelly ve Poco çıktı. 199. mega kutuyu açıyoruz. Tıkladık. Altın, güç puanı, Shelly ve Poco. Ve arkadaşlar 200. mega kutuyu şimdi açacağız. 199 tane mega kutu açtık. Dükkanda yok tabii ki. PES'e giriyoruz. PES'ten 199. mega kutudan sonraki 200. mega kutuyu random şunu seçtim ben. Bakalım açıyoruz. Aç. Elim gitmiyor. Açtım. 495 altın, 200 jeton katlayıcı. Evet arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi 200 tane mega kutu açmayı başardık. Videonun girişinde söyledik ve şu anda da çıkışındayız videonun. 200 tane mega kutuyu eninde sonunda açmayı başardık. Anında burası bizim çizelgemiz. Böyle göstereyim abi. Tek tek hangi hesapta olduğumu unutmamak için tek tek üstünü çizdim buradan. Görüldüğü üzere aşağıdaki yazan yerlerde bir sonraki videoda için işte neymiş büyük kutuymuş, neymiş rozet paketiymiş falan, onlar için de yine alta alta yazdım. Kalem burada, tek tek çiziyorum böyle karıştırmamak için. Hiç hata yapmadan birden 200'e kadar tek tek söz verdiğimiz gibi kutuları açmayı başardık. Bu videoyu niye yaptık? Kanalımız biraz daha ön plana çıkma ihtimali artsın. Biraz daha insanlar tarafından fark edilsin. Biraz daha kanalımıza vermiş olduğumuz emeğin karşılığını belki bu şekilde yapmış olduğumuz videoyla daha farklı kitlelerin kanalımıza gelmesini sağlayarak karşılamış olalım diye düşündük. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Umarız video hoşunuza gitmiştir. İnanılmaz bir çaba ve emek sonucu bu video çekilmiştir. Bu video sadece videoda değil, videodan önce neler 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 yapıldı ve buraya kadar getirildi. Umarız bu video karşılığını alır. Umarız bu video beğenilir. Siz de lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve lütfen Discord serverımız açıklamada var. Bilek Gücü, discord.gg/bilekgucu. Lütfen katılmayı unutmayın. Ben her zaman oradayım. Level lideriyim. Sürekli sohbetli arkadaşlarla konuşuyoruz. Çok güzel bir samimi ortamımız var. Herkesi bekleriz. Kendinize iyi bakın. Sonraki görüşürüz hepiniz. Hoşçakalın.